iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek olan sınavın örnek soruları var mı? E, hayır, e, şu an e, yok. Bildiğiniz gibi bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren dil testinin e, yanında bir de bir vatandaşlık sınavı e, var. Daha çok medeni bilgiler sınavına benziyor. Tekrar söyleyelim, bu sınavı herkes e, geçmiyor. Sadece dört yıllık, e, on yıllık ve Fransız vatandaşlığına ilk kez e, başvuranlar e, geçiyor. kırk beş e, dakika içinde kırk sorudan oluşan bir e, çoktan seçmeli e, bir e, sınav ve sınavı geçmek için en az otuz iki doğru cevap e, vermek zorundasınız. E, soruları şu anda tabii bilmiyoruz ama sınavın konularını e, biliyoruz. E, haliyle eski sorular diye bir e, durum yok. Çünkü elimizde bir veri bankası yok. E, elimizde sadece işte kararname var ve kararnamede geçen e, konular zaten listelenmiş. Bir de İçişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi ikide yayınladığı bir e, vatandaşlık kitapçığı var. E, Livret du Citoyen. İster, isterseniz <clears throat> linkini paylaşabilirim. Oradan bir temel oluşturabilirsiniz. E, şunu baştan e, söyleyelim. E, bu konuların çoğunu aslında anadan doğma Fransızlar da e, bilmez. Bir de ikinci husus, e, bu bazı sorular e, Müslümanların e, veya Müslümanlara atfedilen diyelim hassasiyetlerle e, ilgili. İşte laiklik, e, kadın erkek eşitliği, eşcinsellerin e, hakları gibi e, konular.